Osmanlı'ya ilk el uzatan, yoldaş olan, Karesi Beyliği'nin merkezi, medeniyet yolunda Kurtuluş Harbi'nin neferi, yeşilin, mavinin, bereketin şehri, Balıkesir. Tarihimizin emaneti, Güney Marmara'mızın incisi Balıkesir'imizde Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde TOKİ'miz, İl Bank'ımız, Balıkesir Büyükşehir Belediye'miz ve ilçe belediyelerimizle birlikte sayısız yatırıma imza atıyor, şehrimizi güzel yarınlara hazırlamak için durmaksızın çalışıyoruz. Türkiye yüzyılının kapılarını aralayan, insanımızın refahı ve mutluluğunu arttıran yatırımlarımıza devam ederken, ansızın gerçekleşen asrın felaketi altı Şubat Kahramanmaraş depremlerinde milletçe sarsıldık. Devletimizin tüm gücüyle yaralarımızı sarmak için seferber olduk. Durmayacağız, duraksamayacağız. Hem afet bölgesindeki şehirlerimizi yeniden inşa edeceğiz, hem de diğer şehirlerimizin afet güvenliğine sahip olması için dün olduğu gibi bugün de gayretle çalışacağız. Bu amaçla TOKİ'miz eliyle deprem güvenliğine sahip bir milyon yüz seksen bin konut ürettik. üç nokta üç milyon konutumuzun kentsel dönüşümünü tamamladık. Depreme dayanıklı yapılar için ülke genelinde çalışmalarımızı durmaksızın sürdürüyoruz. Aynı gayret ve istikrarla Balıkesir'de de afet güvenliğine sahip konutlarımızı hızla tamamlayarak milletimizle buluşturuyoruz. Dursunbey ilçemizde yüz altmış konut, Karesi ilçemizde beş yüz kırk sekiz konut, Susurluk ilçemizde iki yüz on konutumuzu tamamlarken İvrindi'de yüz kırk iki konut, altı Eylül ilçemizde de emlak konut güvencesiyle dört yüz on beş konut, yirmi dokuz dükkandan oluşan yeni yaşam alanlarımızın temellerini atıyoruz. Konut projelerimizle birlikte milletimize yıllarca hizmet verecek Tapu ve Kadastro Müdürlüğü, Huzurevi, Gönen Vergi Dairesi Müdürlüğü gibi kamu binalarımızı da hizmete açıyoruz. Cumhuriyet Caddesi sokak sağlıklaştırmayla Balıkesir'imiz tarihi silüetiyle uyumlu hale gelirken, Osmanlı eseri, Ecdat Yadigarı Zağnos Paşa Meydanımızda gerçekleştirdiğimiz düzenlemeler ve cephe iyileştirmeleri çalışmalarımızla mevcut yapıların kadim yapılarımızla uyumunu arttırıyor, şehir kimliğiyle bütünleştiriyoruz.
Çamlık Tepesi rekreasyon alanıyla şehrimiz yeni bir sosyal alan kazanırken, Balıkesir'imizin yeşiline yeşil katmak için bir milyon yedi yüz yirmi dört bin metrekare büyüklüğünde on Millet Bahçesi projemizin ikisini tamamladık. Kızpınarı ve İvrindi Millet Bahçelerimiz şehrimize çok yakıştı. Balıkesir'e ayrı bir renk, ayrı bir huzur katacak, milletimizin buluşma noktası olacak sekiz Millet Bahçesi projemizin yapımına süratle devam ediyoruz. Medeniyetin bir emaneti olarak gördüğümüz Balıkesir'imize altyapıdan üst yapıya, sosyal donatı alanlarından, yenilenebilir enerji çalışmalarından çevre projelerimize istikrarla yatırımlarımızı tamamlıyor, şehrimize yeni yatırımlar kazandırmak için gecemizi gündüzümüze katıyoruz. Ülkemiz savunma sanayinden enerjiye, sanayiden tarıma, turizmden sağlığa her alanda yüz yıllık atılımlar gerçekleştirirken, kültürü, tarihi, sanatı, doğası, yapılarıyla birlikte Balıkesir'imizi, tüm şehirlerimizi Türkiye yüzyılına hazırlıyor, yükselen Anadolu için gayretle, aşkla, istikrarla çalışıyoruz. Hayırlı olsun Balıkesir.